Evet sevgili oğlaklar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bu videoda sizlere Ekim ayı Oğlak Burcu Tarot açılımı yapacağız. Tarot yorumu yapacağız. Bakalım tarot sizlere Ekim ayı için neler söyleyecek ve neler önerecek. Bunun için her zaman olduğu gibi on tane kart seçiyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Herkes kendi e, yaşadığı konuya, mevzuya göre algılayıp yorum yapabilirsiniz. Lütfen not almayı ya da e, eğer aklımda tutabilirim derseniz takip etmeyi lütfen unutmayın. Evet, bir kere bir sanki bir seyahate gitmek, tatil yapmak olabilir. Bir işle ya da arkadaşlıkla, özel hayatınızla da ilgili olabilir. Bir e, yola gitmek istiyorsunuz e, veya taşınmak da istiyor olabilirsiniz. E, ev değiştirmek ya da işte şehir e, veya sokak, semt, onu büyütüp büyütüp şehir, ülke bile değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Ümitlerinizde böyle bir değişim var. Şu anda <clears throat> iyi görüyorum sizi. Psikolojiniz iyi, işte maddi durumunuz sanki hani bir de diyorsunuz ki ya aşk hayatım, özel hayatımda hani e, iyi olsa, yayın, yayın otursa, yayına otursa ben çok daha mutlu olacağım diyorsunuz. E, kendinizi daha güçlü, daha istikrarlı, e, sanki uzlaşmacı ya da e, bir sürü sorunları, problemleri uzlaşarak halletmiş olarak görüyorum. Siz de yakın zamanda da sanki eğer <clears throat> duygusal hayatınızda kimse olmayanlar için e, öyle birine ilgi duyacaklarını, karşılaşacaklarını ya da hoş bir zaman geçireceklerini yakın bir zamanda söyleyebilirim. Ama hayatlarında Varsa biri eş, sevgili, işte partner. Bununla da ilgili hakikaten güzel bir vakit, güzel bir değişim, iyi bir ilişki yakın bir zaman için söyleyebiliriz. Fakat e, karar verme zamanı diyorsunuz. Öyle düşünüyorsunuz. Yani e, sizi rahatsız eden ya da e, daha iyiye gitmesi için e, bir şeylerin kararını vermem gerekir deyip bir karar noktasındasınız ve seçim, karar ve seçim noktasındasınız. Bunu yapacaksınız. E, buna sizin yanınızda işte <clears throat> e, öneri alabileceğiniz, sizi destekleyen veya işte paylaştığınız, e, işle ilgili ise işte ortaklarınız ya da çalışma arkadaşlarının böyle hani toprak gruplu bir erkeğin size desteğini görüyoruz, etkisini görüyorum. E, bu kararla birlikte biraz bir şeyin kaybetme üzüntüsü olacak alışkanlıklardan dolayı. E, ama bunun kararını siz verdiğiniz için böyle olacak.